Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız bunun önüne geçebilmek için öncelikle bu hazırladığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp çantamızda saklamamız gerekmektedir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve daha sonra bu kağıdı çantanızda saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey tamamen düzelecektir. Ayrıntılı bilgi, bilgi almak isterseniz de ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kısmet açma işlemidir. Bu işlem sevgililer arasındaki kısmeti, nasibi, bereketi açmak için yapılan bir işlemdir. Boşluk bıraktığım yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı herhangi bir yerde yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz.